RAHMAN, RAHİM ve Ruh üzerine. Allah ismi sonsuz ve soyut varlığı bildirirken RAHMAN ismi o sonsuz ve soyut varlığın somut, dolayısıyla da sonsuz olan varlığını gösterir ki her ikisi de sonsuzdur. Allah'ın ilmi sonsuzdur. O açıdan Kur'an-ı Kerim'de ister Allah deyin, ister RAHMAN deyin, İkisi de birdir ve bütün güzel isimler ona aittir der. Onun için Kur'an-ı Kerim zaten hep RAHMAN ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlar. Çünkü varlık bu iki temel yasa kapsamında işlemektedir. Yani gözlemlenen dünya ve gözlemcisi olan, özne olan ikisi tek bir uzantının ikili yapısıdır ve tüm bunların nihai gözlemcisi olan Allah'ın ilmi, iradesi ve kudreti de her şeyi kuşatmıştır. RAHMAN ismi daha çok tabiata, nesneye, Rahim ismi ise onun özel yaratmış olduğu insan bilincine aittir. RAHMAN genel dairede, Rahim ise özel dairede tecelli eder. Ki Rahim ismi Allah ismi ile RAHMAN ismi arasında berzah konumunda bir isimdir. Güneş, prizma ve yedi renk gibi. Güneş Allah'a, prizma Rahim'e, yedi renk ise RAHMAN ismine bakar ki bütün o renklerde hepsinde güneşin özellikleri vardır. H2O gibi suda da, buharda da, buzda da hepsinde H2O vardır. Rahim ismi Allah ismi ile RAHMAN ismi arasında berzah konumunda bir isimdir. Güneş, prizma ve yedi renk gibi. Güneş burada Allah'a, prizma Rahim ismine, yedi renk ise RAHMAN ismine bakar ki her bir renk güneşin bütün yasa ve niteliklerini kendi bünyesinde taşıyor. Tıpkı buhar, su, buz. Hepsi farklı farklı fazladır ama özünde hepsi H2O'dur. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam kainat Rahman'ın nefesidir. Yani onun üflemesidir. Onun emriyle oluşur der ki zaten ceviz tanesi kadar bir enerji ve ona üflenen bu ruh ile bakıyorsunuz galaksiler, güneşler, sistemler oluşuyor. Adem'e üflenen ruh ile alemler oluşuyor. Her birisi rahmet tecellisi olarak Allah'ın yasası ve yazılımlarıdır. İşte eşyanın hakikati onun rahmet olmasıdır. Rahim ismi ise bu rahmeti okuyan, anlamlandıran ruhumuza, bilincimize, özel daireye bakar. RAHMAN olan bedenlerimiz, Rahim olan ruhumuzu örtmektedir. Ve RAHMAN ve Rahim arası bu döngülerde varlık anlam kazanır. Bu yüzden insan anlam varlığıdır ve varlığını da ancak üst alemlerle bilebilir, onların bilinciyle gelişebilir.
İşte zamanüstü boyutta geçmiş ve geleceği kapsayan bu dördüncü boyut varlıkları ki din dilinde bunlara melekler ve ruhaniler denir. Bir alt boyuttaki sınırlı zaman ve mekan alemine yani şehadet alemine inerken zorlanırlar. Okyanusun bir kaba sığması evet imkansızdır. Ancak okyanustan kap ile birazcık alsak o kabın içinde okyanus vardır desek bir açıdan yalan söylememiş oluruz. Melekut alemi ve mülk alemi. İşte alt boyut ancak üst boyutla varlığını sürdürebilir. Bu şekilde gelişir ve aralarındaki bağ da kesintisizdir. Sistemin ana niteliği budur. Sistemin ana yapısı iletişimdir. Dolayısıyla etkileşim, gelişim ve anlam kazanımıdır. Rahmaniyet ve rahimiyet gereği, mülk ve melekut alemi gereği melekler ve ruhaniler bu aleme inerler ve buradaki bazı ruhlar da üst alemleri ziyaret edebilirler. İşte vahide olsun, rüyada olsun, yakazalarda bazı istiğrak halleri bunları ispat eder. Tecrübe edilmiştir bunlar. Yani Allah'ın rububiyeti, bir şeyi geliştirmesi aslında ruh aracılığıyla olur. Ayet, ruh Rabbinin emrindedir. İlim, irade ve kişinin sabrı ölçeğinde bu ruhumuza elbise dikeriz ki Mevlana'nın söylediği arpa eken buğday biçmez. İşte bir şeyin hakikati dediğimizde onun ruhunu, manasını, yazılımını ifade ediyoruz ki hayal ve akıl mertebelerinde de onların temsili görünümleri vardır ve kişide de halleri vardır. Melekleri temsil eden manalar vardır. Bu açıdan bilim kozmozu her yönüyle açıklayamaz, bilemez. Çünkü kozmoz bütündür, parçalardan oluşmaz. Açıklamak ancak parçalarla olan yapılar için mümkündür ve üç boyutlu gözlükle bakan bilim, ama sistem çok boyutlu. Çok boyutlu ve iletişim çok yüksek. Gözlemcinin etkisi de burada kesinlikle yadsınamaz. İşte evrende bu yasaları temsil eden varlıklar, bunlara din dilinde melekler ve ruhaniyat deniyor ki her bir yağmur damlasının ardında onu temsil eden bir kuvvet, bir güç mutlaka vardır. Her maddi unsurun arkasında onu temsil eden bir mana vardır. Din dilinde buna melekler ve ruhaniyat denir. Şimdi bedenlerimiz bir makine gibi düşünülürse beynimiz bedenimizin yazılımı gibidir, yani ruhu gibidir. Veya dünyaya bakalım. Dünya bir makine gibi düşünülürse Üst atmosfer veya güneş sistemi dünyanın yazılımı gibi olur. Yani ruhu gibi olur. Donanımın ötesinde bir yazılım var ve tek bir işletim sistemi var. Donanımlarımızın ötesindeki o yazılım dediğimiz mana onun ruhudur. O maddenin ruhudur, o maddenin özüdür. Ki bizler bile şu anda kolektif bilinçte saklı olarak bulunan o atasal kodlarımızın bu boyuta özgü görünümleriyiz. Köklerimiz o kolektif atasal kodlara bağlı ve gelişiyoruz burada. Kolektif bilinç şu anki bilincimizin bir anlamda ruhu gibidir. Biz oradan besleniyoruz, oraya göre şekilleniyoruz. Ama gerçek ruh bunlardan çok yüce, ilim, irade ve sabırla insan bunları da aşabilir. Asıl olan ruh, dediğim gibi irade ve şuurla yücelere doğru çıkabiliriz. Ruhumuzun her katmanda bir elbisesi vardır. O katmana, o boyuta özgü elbisesi vardır ve insan ahirette artık ilmiyle, iradesiyle, çabasıyla neyi biçmişse o ruh elbisesini kendi üzerine giyer. Fizik alem, bir de metafizik alem. Din dilinde bu metafizik aleme melekut alemi denir. Yani fiziğin ardında bir kuvvet vardır. İşte o kuvvetlerin kanatlarından ikişerli, üçerli, dörderli, yani çok boyutlu olan kanatlarından bahseder ki bu da bir metafor. Boyutların ve eşyanın temsilcisi olan meleklerin ve ruhların varlığı, insan ve hayvan varlıklarının varlığı kadar kesindir. Eğer bir yerde bir beden varsa mutlaka ona münhasır bir ruh da vardır. Ki aslana ceylan, ceylana da aslan ruhu yüklenmez. Madde manasız, mana da maddesiz olamaz ve bunlar birbirine uygun ve uyumludur. Nerede madde varsa onun mutlaka bir manası vardır. Elektrik manyetiklikle, hareket şe'en ile. Yani bir şeyin manası o şeyin hakikatidir. Onun yazılımıdır. Ruhsuz bir beden, maddesiz bir mana bu açıdan düşünülemez. Sevgi bile neyle ifade edilmiştir? Bir gülle temsil edilir. Hatta dağların, ormanların, taşların, her şeyin kendisine ait yazılımı, yani ruhu, yani bilinci vardır. Ve bu gelişim taşlardan bitkilere, oradan hayvan ve insana, daha ötelere doğru miraç etmekte. İnsan da daha şu anki haliyle olmuş bitmiş değildir. Olmakta olan ve oluşunun da sonu olmayan bir kitaptır. Enerji, madde ve kuşatıcı bilinç ayrımsızdır. O şeyler arasındaki fark sadece faz farkıdır, boyut farkıdır. Hepsi H2O'dur, orada su olur, burada buhar olur, burada buz olur.
Ve bunlar birbirleriyle de bağlantılıdır. Rızık yasasıyla bağlantılıdır. Alt boyutlar ve üst boyutlar rızık yasasıyla bağlıdır. Kainatta israf yoktur. Ve varoluş sürecindeki varlıklar, bu süreçteki bütün varlıklar gelişim ve dönüşüm için birbirinden aslında beslenirler, büyürler. Daimi bir rızık yani enerji alışverişi vardır. İşte bu enerji alışverişine, sisteme entegre olan kişi bir nevi ebedi bir hayatın içine girmiş gibi olur ki, düşünün rızık yasası, İnsan topraktan beslendiği gibi diyor, Allah'ın kelamı olan ruhtan da beslenebilir diyor Hazreti İsa. Yani insan üst alemlere doğru evriliyor, gelişiyor ama hayvanda gelişme yok, makamları sabit. Hayvanların ruhları fert olarak değil, bir tür olarak mevcuttur. Ve bütün ekolojik bilinçle de uyumludur. Bir takım güdülere sahiptir malum. Ama her bir insan ferdi sair hayvanların bir türü gibidir. Yani o hayvanların tür olarak yaşadıkları bütün geçmiş ve geleceği insan ferdi akıl ve bilinç düzleminde manen şahsında yaşar. Dolayısıyla insan fertleri hayvan türleri gibi ebedidir. Hayvanlar tür olarak, insan ise fert olarak ebedidir. Ve insanda da bu kainatın bütün hayvanatında, canlılığında bulunan bütün huylar, yani yazılımlar, yani karakterler vardır. Doğadaki bütün yasa ve kanunlar insanda huy ve ahlaka bürünür. İşte kadim bilgelik bunu araştırır. Mülk alemi, melekut alemi, eşyanın ne olduğu, niçin olduğu, hikmeti ve hakikatiyle ilgilenir. Bilim bunların nasıl olduğu ile ilgilenir. Bilim hikmete tabidir daha ziyadesiyle. Kadim bilgelik dediğimiz anlayış ise hakikate aittir. Hikmet ve hakikat. Yani bunlar teşbih ve tenzih gibidir. Birbirinden ayrımsızdır, eş zamanlıdır. Bilim yine Allah'ın bildirdiğidir. Allah'ın buldurduğu bir bilimdir. Allah gani olandır. Allah vaadinden dönmez, bütündür, tektir, nurunu tamamlayacaktır. Teşbih ve tenzih noktasında ayrımsızdır. Nereye dönerseniz onun yüzü oradadır. Yani hikmet ve hakikat birbirinden ayrıdır. Hakikat kelimesinin karşılığı ontoloji, yani varlık bilimi. Onun için Esma-i Hüsna varlık sistematiği demektir. Allah'ın evrensel yasalarıdır. Hikmet dediğimiz ise fizik gibi, kimya gibi fen ilimleri, yani hakikat ilmi biraz daha batındır. Hikmet ise biraz daha görünen zahirdir.
Ki hakikat ister ontolojik olarak biliriz ki meleklerin ve ruhların varlığı gereklidir. Ki fen dahi bir düzlemde onların ışımalarını, manasını bize ispat etmektedir. Her yasanın ardında bir kuvvet vardır. Onun için Osmanlıca'da hikmet ve hakikat birliktedir. Hikmet Osmanlıca'da fen, mantık, zahiri yani felsefe ve bilimsel yararlılık anlamına gelmektedir. Hakikat ise onun manası, özü. Bir yerde varlık somut olarak görülüyorsa mutlaka onun ardında bir yazılım vardır. İşte kader planındaki bu yazılımlara din diliyle ruh ve melekler denir ki anlatmaya çalıştığımız realitenin yazılım ve gelişiminin gelenekteki adı ruhtur, ruhaniyattır, meleklerdir. Her maddi unsurun arkasında da bu kuvvetler vardır. İşte insan bu kuvvetlerle kurmuş olduğu rabıtayla, hikmet ve hakikat dairesinde kurmuş olduğu rabıtayla insan olmaktadır. İkinci bölümde bu konuya devam edeceğiz. Şimdilik sırlıyoruz. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.